Bir değişik gördüm senin yüzünü. Burun gelmiş yüzüne.
Yok abi ya. Karşıya
He.
Abi ilk arkadaşlarım spor salonuna gidiyordu. Ben de özeniyordum tabii. O zamanlar üç sene evvel cebimde fazla param yoktu. Annemin pazar parasını aldım. Aldım, ondan sonra spor salonuna yazıldım. Sonra başladık antrenmanlara, yarışmalar derken bugünlere geldik abi. Denizli'de küçük çaplı bir e, yarışmaya katıldım. Orada bir birincilik elde etmiştim. Ondan sonra Ankara'da bir Türkiye şampiyonasına gitmiştim. Okullar arasıydı. Orada bir şey yapamadım. Sonradan bir hırs geldi. Asıl sebep oydu, hırslanmamın sebebi. İki kere Türkiye şampiyonu oldum. Ondan sonra Avrupa derken, dünya derken dünya dördüncüsü oldum. Dünya şampiyonası abi. Büyüklerde ama.